Hoş geldiniz Konya'lı Nazlı'nın mutfağına. Bugün sizlerle beraber kadınbudu köfte yapacağız. Buyurun başlayalım. Bir çay bardağı pirincimiz var. Pirincimizi güzelce yıkayalım ve tenceremize koyalım. iki su bardağı suyumuzu ekleyelim. Pirinçler suyunu çekene kadar pişirelim. Pirinçlerimiz orada soğurken biz iç malzemesini hazırlayalım. iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir tane kuru soğanımız var. Birkaç dakika soğanlarımız kavrulduktan sonra kıymamızı koyalım. beş yüz gram kıymamız var. iki yüz elli gramını kavuracağız. iki yüz elli gram da çiğ olarak kullanacağız. Yoğurma kabına pirinç, pirinç, çiğ kıyma ve kavurmuş olduğumuz kıymamızı koyalım. Yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon, yeteri kadar tuz, bir tutam maydanoz, iki yemek kaşığı un, bir tane yumurtamızı ekleyelim ve yoğurmaya başlayalım. Burada pirinç ve kavurmuş olduğumuz kıyma tamamen soğusun, sonra yoğuralım. Güzelce yoğurduktan sonra yarım saat, bir saat kadar dolapta dinlendirelim. Sonra çıkarttıktan sonra yumurta büyüklüğünde köftelerimizi yapalım. Burada üç dört tane yaptıktan sonra biraz elimize yapışıyor. İster bir kabın içine su alabilirsiniz. Şöyle elinizi biraz ıslatıp yapabilirsiniz. İster ellerinizi yıkayarak. Bu şekilde bütün köftelerimizi hazırlayalım. Ben hepsi bitene kadar ellerimi yıkamayı tercih ettim. Ve köftelerimiz hazır. Tabağımıza bir tane yumurta kıralım. Bir çimdik kadar karabiber ekleyelim ve çırpalım. Bu şekilde yumurta kokusu fazla olmayacaktır. Köfteleri önce yumurtaya bulayalım. Sonra galeta ununa koyalım. Bütün köftelerimizi aynı şekilde önce yumurtaya buladıktan sonra galeta ununa koyalım ve onların da her tarafı galeta unu oluncaya kadar böyle çevire çevire her tarafını galeta ununa buladı, bulayalım ve hazırlayalım.
Tavamıza bir çay bardağı kadar sıvı yağ alalım. Ve köftelerimizi tavamızın içine koyalım. Şöyle her tarafını galeta ununa buladıktan sonra tekrar tavaya koymadan önce bastıralım biraz. Hem galeta ununa yapışmış olur hem de tekrardan şeklini düzeltelim. Bu şekilde bütün köftelerimizi koyduk ve orta ateşte, e, ocağın altı çok fazla açmayalım. Çünkü içinde pirinç olduğu için ağır pişecektir. Şöyle kızaran köftelerimizi diğer taraflarında kızartalım. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Kızartmış olduğumuz köftelerimizi servis tabağımıza alalım. Bütün köftelerimizi aynı şekilde kızartalım ve servis tabağımıza alalım. Kadınbudu köftemiz hazır. Servis tabağımıza aldık. Biraz patates kızartması ve makarna ile muhteşem bir lezzet. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.